Üreticide de bir birimse satış tüketiciye kadar bu 5 birime çıkıyor fiyat anlamında. kurduğumuz üretici pazarında üreticilerimiz direkt buradan tüketiciyle buluşturuyoruz. hem çok taze, çok kaliteli ürünleri daha da ucuz bir bedelle tüketiciye sunmanın eee hazını yaşıyoruz burada. Baktığımızda burada ciddi bir ekonomik girdi sağlıyoruz tabayderin e, bütçesine. E, direkt üreticiyle tüketiciyi buluşturduğumuz için daha az maliyette e, tüketiciye biz bu faydayı sağlamaya çalışıyoruz. Üreticiler de aracısız tüketiciye bu işi ulaştırdıkları için hem üreticinin hem de tüketicinin e, kazan kazan anlayışıyla karlı çıktığı bir süreci burada yaşıyoruz. Selam üreticiyim. Elimde yarım kasa pancarım var. Veya kabağım var. Yarım kasayı hale gönderemem. Burada cüzi bir fiyatta hem müşteriye veririm. Hem müşteri faydalanır hem ben faydalanırım. Nohudumuzu, mercimeğimizi buranın yaylası uzun kuyu. O civarlarda üretiyoruz ve de aracısı satıyoruz. Ve de Allah razı olsun belediyemizde yardımcı oluyor. Zor veriyoruz işte. Kendi ürettiğimizi satabilmek iyi bir duygu. Aracı Güzel bir satalım. şey aracısız satabilmek daha güzel bir durum. Neden? Kendin üretiyorsun, kendin satıyorsun. Burası üretici pazarı. Başta bu üretici pazarımızı sebep olup da bize ekmek veren Mükerrem Toğlu'dur, başkanımızdır. Başkanımızdan Allah razı olsun. Çok çok memnunuz. Ben küçük çocuğum var, çalışmaya gidemiyorum ama kendi ürettiğim en azından çocuğum yanımdayken de üretip buraya getirip nakite çevirebiliyorum en azından evimin ihtiyaçlarını karşılayabiliyorum. Yani birçok Arkadaşlar gerçekten kendi ürettiklerini getirme fırsatı buldu, gerçekten yani hepimiz yani. Mesela elma, ben büyük sorkunu bilir misiniz bilmem yayladan getirdim, dün getirdim mesela, soğuk hava deposu değil normal evimize koyduğumuz elmamız. E, narımız yine öyle, öyle şeye falan koymuyoruz, yumurtamız kendi köy yumurtamız. Çok güzel bir şey, şöyle kendi ürettiğiniz birden kendi elinle tüketiciye satıyorsun ve aradaki onların kazanacağını kendine kalıyor. Ee, çok iyi bir duygu, duygu çünkü istediğim zaman kendi harcama yapabiliyorsun çok iyi yani. Ee, adam da versin, ne kadar desen kendi çalışma atar. Kadınlara Kadınlar <laughs> yani. Salatalık satıyorum, biber, domates, barbunya, bir kilo. Ee, hanımefendi ürettiklerini getirip burada direkt bize satınca daha hesaplı alıyoruz. Hani ee... Manavda iki kat oluyor neredeyse. Çok ya memnunuz, beğeniyoruz. Her hafta perşembe gelmeye çalışıyorum. Başka günlerde pazar var ama bu daha doğal, daha iyi, daha güzel. Kaliteye uygun alıyor musunuz? Tabii. Buyurun. Buyurun. Çok güzel. Doğan elmamız ilaçsız ilaçsız. Doğan. Buyurun organik. Domatesimiz öyle. Kolay gelsin hayırlı işler. çok faydalı dediler. İnternetten araştırdık. Zeytin yaprağını yeşil çay olarak içmeye. Onları bile getirdik. Bak şöyle kuru nanemiz. Bu kadar kaç lira? 2,5 lira. 2,5 lira. Nasıl abi? Ürettiğin malları burada satabiliyor musun? Millet mevfaatına bu pazarda yok yok. Domatesi sorarsanız 4 kilosu 5 lira.